Ben bunu çekmiş miydim? Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Zara'dan aldığım ürünleri göstereceğim. Daha kutu açılımını yapmadım. Daha az önce kargom geldi. Hatta şaşırdım ya, saat kaçtı? 7.30'da kargom geldi. Normalde biliyorsunuz sabah ya da öğle saatlerinde bırakırlar. Tam işten geldim. Eve girdim. Kapı çaldı. Kim o? Kargo. <laughs> Direkt mutlulukla aldım ürünlerimi. Şimdi sizlerle beraber ürünlerimi açacağım. Gelin aldığım parçaları değerlendirelim ve üzerimde nasıl olacağını görelim. Öncelikle şu alta koyduğum... Ay çok ağırmış. Of, ne aldım ben bu kadar ya? Ne aldığımı da unuttum. Ne bulduysam aldım. Nasıl olsa iade ederim olmayanlar diyerekten. Bu bana açık geldi. Umarım içindekiler tamdır. Faturası da içindedir inşallah. Yani neden açık geliyor arkadaş? Umarım kargocu beğenip bir şey almamıştır içinde. Bakalım öncelikle ne aldığıma. Cart. Zort. Cırt. Evet, sweatshirtler. Okey. Şöyle. Bu ne ya? Çok çok geniş. Şöyle sweatshirt arkasını da gösterelim. Pazarcı gel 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 abla gel, 5 lira 5 lira 10 lira. Keşke o 5 liraya 10 liraya kalsaydı eskisi gibi eşya almak. Ama artık 5 liraya 10 liraya ekmek ya da su da alamıyorsun. En temel olan şeyler. Bence bana yakışır. Oversize büyük ihtimalle. Büyük de olabilir. Kaç beden bu? Medium beden. Ben artık Zara'da zaten beden algısına şaşırıyorum. Small alıyorum. Küçücük bir şey geliyor. Medium alıyorum. Nah kocaman böyle bir şey. Asla oturtturamadım bir türlü bedenimi. Mesela bu kaç bedenmiş? Bak bu small. Evet, böyle bir şey de kurtarıcı olur. Her zaman giyebilirim. Aa, bu güzel. Ama kaç beden yine büyük ya. Ben bak small. Small. Yani medium'unu alsaydım acaba nasıl çıkardı hiç bilmiyorum. Bir de bunların üzerinde deneyeceğiz. Bakalım nasıl duracak. Şöyle bir kot. Yandan cepli. Benim belim olur inşallah. Kaç parça oldu bu? 1, 2, 3, 4 parça bir kutudan çıkmış oldu. Diğer kutuyu açacağım.
Yapıyorlar ya böyle kutu sesi. Ben yapayım, benim neyim eksik? Aa, çok güzel. Bayıldım. Mük. Rengi mük. Deneyeceğiz. Olmayanlar biliyorsunuz ki iade. Ha, şöyle de bir düz tişört almışım. Güzel seçimler yapmışım. Aman Allah'ım ne güzel şeyler almışım ya. 8000 lira para bayıldım arkadaşlar bu kadar şeye. Biliyorsunuz artık her şey çok pahalı. Parça başı bir şey almak istesen 1000 TL'nin aşağısında hiçbir şey yok. Pantolon mu, gömlek mi, tişört mü, sivit mi? Artık 1000 TL'den başlıyor ya. 800 TL'den 900 TL'den başlıyor bir parça bir şey. Ben 8000 TL'ye yakın bir şey verdim. Burada kaç parça var göreceğim bakalım ne kadar gelmiş ortalama parça başı adeti, fiyat adeti. Pantolonlara çok ihtiyacım vardı. Kot aldım bol bol ama galiba bunların hepsinin beli bana olmayacak. Geri kalıp ay yukarı <laughs> kadar kaldırıyorum ama görmüyorsunuz galiba siz. Şöyle mi yapsam? Tabii bunları giyeceğim ya. Giydikten sonra görersiniz. Şimdi giysem mi giymesem mi onun kararsızlığım. Ama bayağı kot almışım ben. Artık hangisi olursa hangisi olmazsa. Bu da o iştir. Ay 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 ay, bu kotun rengine bak sen. Olay bu ne be, bacağa bak. Oha. Şaka mı? Oha, şaka mı bu bacak? Benim iki bacağım girer yani zorlasam. Şaka şaka girmez. Ha, burada canım ablacığıma parfüm almıştım hediye. Hediye aldım ona. Sıkar sıkar. Mis gibi kokar. Oy ablam benim, canım ablam. Hep o bana alıyor. Ben de onu aldım. İki tane ablam var. Artık bir tanesi birine, bir tanesi birine. Hangisi hangi kokuyu beğenirse. Heh. Oldu. Ha, bakıyorum. Evet, buradakiler bitti. Şimdi deneyeceğim ürünleri. Şu an denedim. Kamerada gözüküyor muyum, gözükmüyorum bilmiyorum. Şunu da şöyle çeksem mi? Pantolon paçaları çok çok uzun. Beli oldu. Belde hiç sıkıntı yok. Hatta yani bel okey. Ama popo kısmı olmadı ya. Oldu mu? Bilemedim. Tişört okey. Tişörtü geçtik. Tişörtü iade etmeyeceğim. Pantolonda biraz kararsız kaldım. Sizce ne yapayım? İade edeyim mi etmeyeyim mi? Pantolonu söyleyin. Görebiliyor musunuz şu an? Asla bilmiyorum ama buralarım çok sıktı ve popomu çok fazla sıktığı için dümdüz gösteriyor.
Yani çok çirkin gözüküyor ya. Bu ne böyle? Evet arkadaşlar, şimdi yerlerine giydim. Üzerimdeki şu sivit mi desem, tişört mü desem, kumaşı kalın, kısa kollu ve şuradaki detayına bayıldım. Güzel gözüküyor. Pantolonu değiştirdim. Şimdi diğer modelin farklı rengini denedim. Aynı sıkıntı bunda da var. Paçaları çok uzun. Maalesef şu kalça baldır kısımları çok dar. Aynaya bakıyorum karşıdan şu anda. Aynaya baktığım zaman da kötü gözükmüyor. Kilo alır mıyım acaba? Almamam lazım. Hatta 5 kilo vermem lazım. Şu an ben 78-79 kiloyum. Yani 1.82 boyum var. 74 kilo olmam lazım bence. Ya da 75 maksimum. O yüzden bir 5 kilo 4 kilo vermem lazım. Tişörte bayıldım. Renkli bu kombin çok iyi. Altıma da bir kahverengi ayakkabıyla ve benim vintage ceketim var kahverengi. Onunla bu kombine olay olacak. Değerlendiririm artık bunu bir hafta sonu gezerken. Ey sen adamım. Çok yakışıklısın ya. <laughs> Biraz da kendimi şımartayım arkadaşlar. Kimse bana böyle şeyler söylemiyor. Kimse bana iltifat etmiyor. Lütfen. Bunu en azından kendime kendim yapayım. Başkasından hayır yok. Kendinizi sevin. Kendinizi şımartın. Heh. Şimdi diğer kombin. Evet. Üzerim zaten vardı siyah tişörtü beğenmiştik. Fikiriz bunda. Diğer pantolonu giydim. 4 tane pantolon almıştım zaten. Başta ikisini denedim. Farklı renkleriydi. Onlar buraları çok sıkmıştı. Ama son giydiğim iki pantolon buraları daha geniş olduğu için daha rahatım. Bunun paçası o kadar çok uzun değil. Güzel. Bu en son beğendiğim iki pantolonu kenara ayıracağım zaten ama şöyle bir şey. Ben bu pantolonları alırken Zara'dan sepete ekledikten sonra onayladım. Anneme gösterdim. Anne dedim ki bunları alacağım ben. <laughs> Annem dedi ki nasıl pantolon bunlar? Çabuk iade edeceksin onları, sakın giyeceğini falan görmeyeyim falan. Annemin istemediği pantolonlar cuk oturdu. <laughs> Anneciğim kusura bakma, giyeceğim artık. Kaç yaşında adamım. Artık ne giyeceğimi de karışma. Lütfen. Buradan sana söylüyorum. Lütfen. Diğer üstümü değiştirdim. Diğer kombinime giydim. Bunun efsosu, efso, efsosu, efso. Ne demek oluyor? Yani çok beğendiğim bir model sivit. Ama gel gör ki kollara bak. Tın tın tın. Bu kadar güzel bir sivit tasarlamışsınız. Bunun kolu nedir? Kolu. Kolu nedir? Kolu yok. Böyle kullanmam lazım ben bunu anca.
Ya abi ya. <laughs> Ağlamak istiyorum. Sırt detayına bakın. Çok efso. Ben bayıldım. Çok beğendim ama kollarını hiç beğenmedim ya. Bu ne böyle? Tokalaşamaya bile kaldıramıyorum kolumu. Pantolonuma gelirsek, pantolonum efso. Yine bu modeli çok beğendim. Sadece bunda tek sıkıntı <laughs> bayağı kalça odaklı olması. Bayağı bayağı kalçam belli oluyor yani. Hatta arasına da girmiş <laughs> birazcık. O yüzden oradan eleyebilirim bunu. Yoksa beli falan iyi oldu. Paçalarını da beğendim. Yani çok tarz yani. Sevdim yani. Kendimi de sevdim. Şimdi son parçalarım var. Onları giyeyim. Son olarak tam da bir sweatshirt. Yani bu çok wow olduğum bir şey değil. Bilmiyorum nesi hoşuma gitmedi. Yaka kısmı mı gitmedi? Yoksa şurası bu kadar <laughs> büyük olması mı? Yani bir tane daha benden bir yarım daha sığar yani. Kolları falan güzel. Diğerinin hiç kolu yoktu neredeyse. Bunun kolu güzel. Gayet iyi, başarılı. Sadece şu yanlarından dolayı üzerine çok büyük gözüküyor. Öyle bir de şort almıştım. Yazın falan belki giyerim diye. Ama cebine dokunduğum zaman cebi böyle yünlü. <laughs> Ben bunu asla yazın giyemem anlayacağınız. Elimi soksam elimi terletir. Sokmasam götümü <laughs> terletir arkadaşlar. O yüzden şu şort da gidecek, iadeye gidecek. Sweatshirt de konusunda kararsız kaldım. Bilemedim yani, sizce nasıl? Bakayım arkada detayı var mı? Arkada detayı var. Şöyle yeşil. Arkadan nasıl durduğunu da bilmiyorum açıkçası. Ah, gri. Basit bir sweatshirt. Sweatshirt. Siyah çoraplarımla bile <laughs> güzel oldu. Evet, tam keko oldum. Neyse şu alt da gidiyor. E zaman ne kaldı elime? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı likelamayı unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Sizler için içerik üretmeye çalışıyorum. Lütfen beni sevin çünkü buna ihtiyacım var. <laughs> O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri öpüyorum. Mua, mua, mua. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.